Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Urfa Sistem'den Ayşe. Bugün sizinle Go To Meeting aracını inceleyeceğiz. Go To Meeting bir online eğitim aracı olarak kullanılmanın yanı sıra online toplantı ve online sunum aracı olarak da kullanılmakta. Şimdi sizinle Go To Meeting'i inceleyeceğiz. Öncelikle internet üzerinde burada e, görünen Go To Meeting yazısını tıklayarak çıkan ilk linkteki sayfayı tıklarsanız sizi bu sayfaya yönlendirecek. E, Go To Meeting İngilizce bir arayüze sahip olan sayfa ama e, Türkçe Translate yardımıyla çevirebiliriz. Sayfaya sağ tıkladığımızda burada Türkçe diline çevir seçeneği var. Buna tıklıyoruz. Şu an sayfamız bizim için Türkçe oldu. Go To Meeting ilk on dört gün ücretsiz, daha sonra ise belli bir ücret alıyor sizden. Bunun için de işte şirketin sayısına göre, yapacağınız toplantı sürelerine göre fiyatlandırması değişiyor. Bu fiyatlandırma için burada planlar ve fiyatlandırmalar kısmına tıkladığınızda size uygun olan ücretlendirme seçeneklerini buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ücretlendirme için internet sitesinden bilgi alabilirsiniz. Daha önceden bir üyelik aldıysanız oturum aç kısmından oturum açabiliyorsunuz ama bir üyelik almadıysanız ücretsiz başlayın kısmına tıklayarak bir üyelik işlemi yapacaksınız. Şimdi hep birlikte tıklayalım ve ücretsiz olarak başlayalım. Gelen sayfaya ismimizi, soy ismimizi, bir mail adresini, telefon numarasını, hangi hangi amaçla girdiğimizi ve şifremizi, daha sonra şirket büyüklüğünü seçip kaydolup tıklıyorsunuz. Buradan denemeyi etkinleştiriyoruz. Bizim artık Go To Meeting'e girişimiz sağlandı. Daha sonra sağ üstte indir seçeneği var. İndir seçeneğini tıklayarak Go To Meeting'i ücretsiz bir şekilde indirmeyi sağlıyoruz. Burada sakla dedikten sonra zaten çok kısa bir sürede kuruluyor. Daha sonra üzerine bastığınızda herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt bir kurulum işlemi gerçekleştiriyor. Şu an artık benim Go To Meeting programımın kurulumu gerçekleşti. Buraya eğer size bir toplantı I D numarası yani kimlik numarası gönderilmişse tıklayarak e, herhangi bir üyelik yapmadan toplantıya giriş yapabiliyorsunuz. Ama eğer diyelim ki sizin zaten kendi adınıza bir isminiz var ve bu sefer toplantıyı siz oluşturacaksınız. E, o zaman da My Meetings kısmına tıklıyoruz. Sizden önce giriş yapmanızı istiyor. E, Go To Meeting sitesine üye olduğunuz mail adresiyle buraya girişinizi sağlayabiliyorsunuz.
Şimdi ben üyeliğimi yaptım, girişimi sağladım. Ve benden bir toplantı saati oluşturmamı istiyor. Ee, burada e, Schedule New Meeting seçeneğine tıklıyorum. Toplantının ismini soruyor bize. Toplantının ismi eğitim olsun. Burada bizden bir tarih istiyor. Bugün olsun. Bugün saat on üç otuzda olsun. Bitiş saatini de bizden istiyor. Ona göre bir rezervasyon sağlanacak. Bir saatlik bir toplantı ya da bir saatlik bir eğitim olduğunu varsayıyoruz. Burada bize mikrofonlar ve kameralar açık olsun mu olmasın diye bir e, soru soruluyor. Onaylıyorum. Evet, mikrofonlar, kameralar açık olsun ya da hayır olmasın şeklinde. Bunları kaldırıyorum mesela. Mikrofonlar kaydolmasın. Mikrofonlar açık olmasın. Burada organizasyonun e, amacı yazılıyor. Burada da diyelim ki toplantıya gelen kişilerden bir parola istiyorsunuz. E, rastgele giriş sağlanmasın, sadece şifreyi bilenler sağlansın. O zaman burada toplantıya parolayla giriş sağlansın seçeneğini tıkladığınızda bir parola belirlemenizi istiyor. Bu şekilde parolayı da e, ilgili kişilere ulaştırmanız gerekiyor. Bu biraz daha güvenlik amaçlı yapılmış bir özellik. E, biliyorsunuz internet hackleme olaylarında bu tarz toplantıların içerisine erişilebiliyor. Top, e, şifre bu tarz hacklemelerin önüne birazcık daha geçebiliyor. Ben şimdilik şifre istemeyeceğim. Save dediğimde benim artık toplantım oluşturuluyor ve ben bu I D numarasını, bakın yan tarafta yazıyor zaten I D numarası. <clears throat> Bakın yan tarafta bir I D numarası yazıyor. Ben artık bu I D numarasını ilgili kişilere ileterek toplantıya davet sağlayacağım. Bunun için de invite kısmına tıklıyoruz. Invite bize I D numarasını kopyalamamızı sağlıyor. Şimdi biz kendi toplantımızı kurduktan sonra ayrıca bir toplantı sayfası açalım ve toplantı sayfasında var olan ikonları, seçenekleri inceleyelim. Meet Now seçeneğine tıkladım ve önüme e, toplantı sayfası açılıyor. Şimdi yan tarafta sağda iki ayrı seçenek sunuyor. Diyor ki bu toplantıya telefonla mı bağlanıyorsun yoksa bilgisayarla mı bağlanıyorsun diye. Ben şu an bilgisayar üzerinden anlattığım için bilgisayar üzerinden bağlantı seçeneğine tıklıyorum. Yine aynı şekilde GoToMeeting'in telefon uygulamasını yükleyerek telefon üzerinden olan seçeneği tıklayıp telefon üzerinden devam edeceksiniz. Computer seçeneğine tıkladım. Burada hem mikrofon hem de kamera seçeneğinin kapalı olduğunu görüyorsunuz. Toplantıya kameranızın ve mikrofonunuzun açık olarak girmesini istiyorsanız ikonların üzerine tıklayarak bunların açılmasını sağlayabilirsiniz. Mikrofon seçeneğini tıkladığımda benim artık sesim toplantıya dahil olacaktır. Toplantıda duyulacaktır. Yine aynı şekilde kamera seçeneğini tıkladığımda benim artık kameramda yani görüntüm de toplantıya aktarılacaktır.
Bunların açık olmasını istiyorsanız seçenekleri aktif hale, kapalı olmasını istiyorsanız da yine seçeneklerin üzerine tıklayarak bu seçeneklerin kapalı olmasını sağlayabilirsiniz. Ben şimdi ikonların üzerine tekrar tıklayacağım ve bunları kapatacağım. Mikrofonumu da kapatacağım. Evet, hazırım diyorum ve toplantıya şu an dahilim ben. Size sesi algılayıp fakat toplantıya gitmediğini duyuran bir e, bildirimde göreceksiniz zaten. Yine aynı şekilde ekran olarak e, sıkça kullandığımız Zoom programına çok benziyor. Alt tarafta mikrofon ikonu, kamera ikonu ve ekran paylaşım ikonu bulunuyor. Yine e, toplantı girişinde kapattığımız mikrofon ve kameralarımızı bu şekilde de e, yeri geldiğinde açabiliyoruz. Yine bunun için sadece ikonların üzerine basmamız yeterli. Sol üstte benim görüntümü görüyorsunuz. E, ben dersin devamını kameramı kapatarak devam edeceğim. Şimdi geldik ekran paylaşım kısmına. Ekran paylaşım kısmına tıkladığımızda bilgisayarımızla alakalı göstermek istediğimiz herhangi bir bilgiyi bu şekilde çok rahatça paylaşabiliriz. Ben şimdi diyelim ki ekranımı paylaşıyorum. Ben toplantıda sunacağım sunumları ya da eğitimde kullanacağım bilgileri çok rahat bir şekilde ekran görüntüsünü açarak burada size gösterebileceğim. Diyelim ki ekran görüntüsüyle işimiz bitti ve ben tekrar toplantı sayfasına yönlenmek istiyorum. O zaman burada Share Screen yazan kısma tıkladığımızda da ekran paylaşımım duruyor ve benim artık e, toplantı sayfasına yeniden yönlendiriyor. Şimdi e, burada People yazan kısma tıkladığımızda toplantıya dahil olan kişilerin ismini görüyorsunuz. Eğer siz yöneticiyseniz, ki burada yönetici olduğunuzu görüyorsunuz, diğer kişilere mikrofonlarını açıp kapatma hakkına sahipsiniz. Yine aynı şekilde kamera açma isteği gönderiyorsunuz. Karşı taraf müsaitse e, kamerasını açıyor. Siz burada onları bir zaten soru yönlendiriyorsunuz. İşte kamerayı açma teklifinde bulunuyorsunuz. Ya da herkesi aynı anda sessize alabiliyorsunuz. E, mute all seçeneğini tıklayarak. Diyelim ki toplantının I D numarasını birilerine iletmediniz ve toplantı başladı. O zaman toplantı I D numarası People seçeneğini tıkladığımızda altta zaten görünüyor. Burada bizim bir I D numaramız var. I D numarasını direkt copy meeting link yapabilirsiniz. Ya da invite seçeneğine tıklayarak burada hem linki hem de I D numarasını ya da eğer bu toplantıya bir parola oluşturarak girdiyseniz bu toplantının parolasını kopyalayıp gönderebilirsiniz buradan. Daha sonra burada chat kısmı var. People kısmını kapatıyorum. Burada chat kısmı var. Chat kısmına tıkladığınızda toplantıya dahil olan herkese bir mesaj gönderebilirsiniz. E, ya da toplantıda özel olarak birilerine göndermek istediğinizde burada send to yazan yazının altında everyone yazıyor. Everyone herkese gönderiyor. Ama diyelim ki belli bir kişiye göndermek istiyorsunuz. O zaman buradaki seçeneğe tıkladığınızda Bütün e, toplantıya dahil olanları görüp oradan istediğiniz kişiyi seçerek oradaki kişiye özel bir mesaj da gönderebilirsiniz. Chat kısmından da çıkıyoruz. Daha sonra ayarlar kısmına geldik. Ayarlar kısmında yine kameramız açılıyor fakat toplantıda görünmüyor. Ama siz diyelim ki e, toplantıda kameranızı açacaksınız ve bu e, kameranızın nasıl göründüğünü öncelikle merak ediyorsunuz. O zaman ayarlar kısmına geldiğinizde zaten direkt kameranız size açılıyor. E, siz kameranızın e, görüntü açısını buradan çok rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Kameranızı ya da başka bir kamera takıldıysa harici bir şekilde e, buradan farklı kameraları da işaretleyebiliyorsunuz. Settings ayarlarınızdan çıktığınızda kamera da otomatik olarak kapanıyor. Görüyorsunuz ki toplantıya hiçbir şekilde sizin kamera görüntünüz yansımıyor. Buradan Support seçeneğine geldiğinizde bir hata vesaire varsa işte Help seçeneğine veya Go To Meeting e, Community'sine ulaşabiliyorsunuz. Sizi internet sitesine gönderiyor ve siz burada sorunlarınızı dile getirebiliyorsunuz. Yukarıda, sol yukarıda ise e, Recording seçeneği var. Recording seçeneği ise e, toplantınızı baştan sona kayıt yapabilmenizi sağlıyor. Recording seçeneğini tıklayarak toplantınızı kayıt altına alabiliyorsunuz. Hem görüntüyü hem sesi aynı anda e, kayıt işlemini başlatıyor. Rec seçeneği, Rec yazan kısma gelip aşağıda Start Your Recording seçeneğini tıklayarak biz şu an toplantımızın, şu an toplantımızın kaydını alıyoruz. Burada anahtar ikonu var. Anahtar ikonuna tıkladıktan sonra e, bunu kapatamıyorsunuz. Çünkü siz şu an bu noktayı kilitlediniz. Bunun sebebi de şu. Yanlışlıkla recording seçeneğine tıklayıp kaydı durdurabilirsiniz. O yüzden bir güvenlik amacıyla en azından iki ayrı seçenek sunuyorlar size. E, bu kilidi açmadığınız sürece siz toplantıyı bitiremeyeceksiniz. Ben şimdi öncelikle kilidi açıyorum. Daha sonra ise buradaki kayıt işlemini bitiriyorum. Stop your recording seçeneğini tıklayarak, evet, benim şu an kay- kaydım bitti. Şimdi geldik e, Go To Meeting'in kendi ayarlarına. İsminizi ve mailinizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Toplantınızın ismini düzenleyebilirsiniz. Burada chatte olan yazıları kaydedebilirsiniz. Yani konuşmalarınızı kayıt altına alabilirsiniz. E, Go To Meeting'in dilini değişebilirsiniz. Ne yazık ki Türkçe yok. Bu şekilde buradaki ayarları da tek tek inceleyebilirsiniz. İşte ses ayarlarınızı yaparsınız ve çıkış yaparsınız en nihayetinde. Ya da çıkış yapıp toplantıyı bitirebilirsiniz. Bunun için sağ yukarıdaki çarpıyı da kullanabilirsiniz. Buradan exit seçeneğini de tıklayabilirsiniz. Benim Go To Meeting üzerinden anlatacaklarım bu kadardı. Benim Go To Meeting'de anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.